Merhaba millet, ben Samet Alemdar. Sizlerle Hunger Games videosu çekeceğiz. Tekli seriye başladım. Biz Berk'le beraber Survival serisi çekeceğiz. Güzel güzel. Ama şu anda ben tek olarak Hunger Games videosu çekmeyi düşünüyorum ve çekiyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ne diyelim? Kanaldaki videoları, gereksiz videoların hepsini kaldıracağım. <laughs> Bilmem işte, gereksiz böyle kafadan koyduklarım videoları kaldırdım yarısını. Bir sürü kafadan video koydum. Onları da izlediğiniz için teşekkür ederim. Normalde oyun videosu koyarım. 2000 3000 kişi izler. Onu koydum. 20.000 kişi izledi. Yani ne bileyim, değişik geldi bana. 20.000 kişi izledi, direkt kaldırdım. Rezil olmamak için. Zannettim ki bu millet beni gülüp gülüp millet gülüp gülüp beni anlıyor falan zannedecektim. Durmadan arkadaşlarına falan gösteriyor. Acayip saçma sapan video çekiyordum. İşte 20.000 30.000 kişiler izliyordu. Kaldırdım onların çoğunu ve videoları en baştan yükledim ve 80 görüntüleme falan düştü. Lütfen bana destek olun diyorum. Haydi Allah. Ben niye buraya girdim ben de bilmiyorum. Videoları birleştireceğim. İlk introyu da buraya koyacağım. O kadar diyorum arkadaşlar. Başka ne diyeyim? Oyuna başlayalım diyeyim. Kaç kişi izleyeyim? O da dolu diyeyim. 24'te 24. İlk ben girdim odaya. Öyle yani işte. Ben böyle daha çok şey gördüm. Kitsizler oynadım. Her şeyini oynadım. Ancak bu server en iyisi bence, son oyuncu. Herkes biliyor bunu zaten. Benim skinimi göstereyim, belki beni gören olur falan. Albayım ben. Kadir abi yazıyor. Görürsünüz belki beni. Fazla mesaj falan atarsanız, yani arkadaşlık isteği falan yollarsanız, Kadir abi yani Samet falan derseniz cevap veremem. Belki görmem, belki de bilmem, belki cevap veririm. İşte öyle. Ha, öyle. Açılmay. Açılmahir. Neyse. 30 saniye kaldı zaten. İpliği ben almadım yalnız. Davul. Çal çal. Size sahurda video çekiyorum, değerimi bilin.
Davuldan alaman nereye geldik? Oo, ne oluyor lan? Aman bunlarla uğraşamam ya. Şurayı kırayım da millet geçemesin. Lan mal gibi olmuş. Ha, ama şurada chest gördüm. Bir chest gördüm sanki. O chest'e göte bala uzanacağız artık. Ama millet görmezse çok iyi olacak. Bloklar kırılıyor mu? Yes. Hadi lan, hadi şu chest'e uzandım ve güzel itemler çıkarttım. Tamam. Şimdi bunu giy, bunu at. Bunu giy, bunu at. Tamam. Kapışın gençlik. Lan bunlar aşağıda chest mi varmış ne? Ben görmedim galiba. İlk ben gidecektim oraya. Ama neyse, ben güzel chest plate falan buldum. Uuu, şekil olduk. Benim bir tekniğim var. Herkes bunu biliyordur zaten. Adam geldiği zaman direkt ender incisini açıyorum ve ışınlanıyorum. Göte bala kurtarıyorum öyle işte. Aynı adam benim gibi. Botla chest plate var diyeceğim. Birazcık gırır edebilir çünkü kasanın sesi. Soymuşlar bu chest'i. Yana yana. Dur bakayım, şöyle koyalım şunları. Gel kabloz gel. Sana yana yandım. Tavuk. Ama 20 saniye daha, 20 saniye varmış. Ha ben niye yiyorum, niye koşamıyorum? Ve koşma başlıyor. Etrafta kimse yok. Oo varmış. Varmış. Gelin bakayım siz. Oo, diamond kılıç. Bunu bir alsak var ya bu arada. Neyse geçtik, alırız alırız, hadi hadi hadi. Aldım. Allah aldım diamond kılıç. Diamond kılıç. Süper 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 süper. Artık yani şimdi baba götü yiyen gelsin yanıma, tamam mı? Dur bakayım. Biz de aynı o adam gibi olmayalım. Bu ne? Mal gibi item ya. Abi diamond kılıç çok güzel oldu böyle. Adamlar nerede? İyi, uzaklarmış, tamam. Şu chest'e bakalım. Yes. Gereksizleri bunun içine koy. Lan mantar güveç.
Tahta kılıç. Buraya koyma, diamond kılıcım var. Abi ya bir tane adamın videosunu izlemiştim. Orada diamond kılıç alıyordu. Dur şu okları toplayalım. Aynı onun da diamond kılıç vardı. Lan oklar gitti. Neyse ilk bir tane oklar ne olacak sanki. Yana yana yana. Güzel sevinçli oldum ama işte gidecek. Bir oyunluk sadece. Adamı iyi öldürdüm ama. O onu öldürdü, ben de onu öldürdüm de bir don çıkmadı, ben ona hayret ettim. Kimse demiyor abi, don şey çekiyoruz, don kıtlığı. Türkiye'de don kıtlığı başladı. Neyse ben bir yerden bulurum ya. Çalacağım. Ya bu ne pusulada yer değişip değişip duruyor. 64. Aha şurada isim evet şurada isim gözüktü. Burada dağ çıkıyor bura. Neredeydi la isim? Lan domuzmuş Allah. Geçen domuz görünce geçen tavuk gelmişti aklıma. Adam zannedip tavuğu öldürdüm, yanına koştum, adam da beni öldürdü. Adam da beni öldürdü ve bir hırlama geldi. Diamond kılıcım var. Adam, iki kişiler. İki kişiler. İki. Aa şurada da adam yokmuş. Ya ben oraya nasıl çıkacağım? Gittikçe aşağı iniyorum gibi aynı. Burada biri ölmüş. Ben de onun demir botunu çalıyorum. Şimdi yukarı çıkalım. Neredeydi onlar? Daha 73 mesafe. Blok. Blok yok. Biz kazacağız yine. Eski toprak. Buraya da koy. Buraya çık. Bunun içine girmişlerdir büyük bir ihtimal. Ama biz yine de girelim, tuzak muzak yok. Ha girmemişler, iyi. Neyse zaten.
Oo, karpuz da var Samet, çok iyi.
Evet öyle. Skype'tan arkadaş ilk defa mikrofonunu açtı.
Hadi bay bay Samet.
Çağrıdan mı çıktı ne? Neyse ya, çıkarsa çıksın, zaten konuşmuyorduk onunla. Mikrofonu susturup susturup. Ya ben niye aşağı indim? Aklıma sıçayım ha. Lan siz oraya nasıl çıktınız lan? Lan.
<laughs> Ağlayacağım. Aa, orada orada geliyor geliyor. Gel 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 güzelim. He dur, benim Ender İncim vardı, dur. Allah! Lan Diamond kılıcı gösterme. Oo. Adamlar da korkudan çıkmıyorlar galiba. Lan bir çıkın lan, kafanızı bir çıkartın da şöyle kafanıza bir ok atayım. Korkudan mı? Yukarı çıkmalıyız mecbur. Çıktım vallahi çıktım, billahi çıktım. Aa, unuttum lan ben konuşmayı. Pardon beyler. Aha, orada. Lan öldüm Diamond. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her zaman gibi Diamond kılıçla ölmüştük. Bakalım şimdi ne yapacağız. Başladı. Ananı. Lan ne oluyor? Oo. Of, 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 çok kötü kastı. Lan oraya ben alacaktım lan orayı. Sikeyim dalağınızı sizin. Bok var değil mi, oraya alıyorsunuz? Şurada mı chest var lan? Yokmuş. Böyle şerefsizlerden her zaman nefret etmişim. Belki bir item bırakmışlardır. Nah çıktı. <laughs> Aynı Burak'ın dediği gibi Burak oyunda. Nah çıktı. Nah çıktı, nah çıktı. Nah çıktı, nah çıktı. Nah çıktı, nah çıktı. Nah. Anam ben niye dondum burada ya? Dur bakayım. Arkadaşlar beni seviyorsanız şu videolara yorum yapın. Okey? Video kötü mü güzel mi diye. Bilgisayar birazcık kasıyor olabilir çünkü.
Bilgisayar daha yeni ısınıp kapandı kendiliğinden. O yüzden. Isınıp kapandı, ben de yeniden hemen acil açtım video çekmek için. Zaten sabahtan akşama kadar orucuz ya. Abim, annem, herkes giriyor bilgisayara. Ve ondan benim chest'imi çaldı. Şerefsiz. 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 Seni gidi şerefsiz. Oo, chest. Adam adam yok. Böyle böyle nereye kadar çıkarız? Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. O adam da bana doğru geliyor galiba. 4 blok 4 blok. Merhaba adamım. Onu nasıl ok attım öyle? Uuu. Lan ne oluyor ki? Ben atmadım oku. Vallahi geldi billahi geldi tilim mal görünmez olmuş salak, üstündeki şeyleri görmüyor musun? Ağzını lan ölüyorum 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 ölüyorum. Lan bir tutturamadım okumu. Ay ağzını sıçayım senin ben.